Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle ve yanımda görmüş olduğunuz gibi Ahmet ve Emir ile birlikte Minecraft'ta 3 kişilikte ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz, değil mi?
Evet. <clears throat>
Ulan yalnız o map değilmiş lan bu.
Mavi ortaya geliyor bu arada. Beni kaplayın, acilen gelin.
Ha, okey.
Hemen geliyoruz. Bedi kaplayıp geliyorum ben hemen.
Tamam.
Hadi ben de geliyorum.
Üf, maviler selamun aleyküm baba. Üf, son anda yere attım.
Helal. <clears throat> Maviye gidelim mi?
Ama bir tane zümrütü kaçırdılar galiba. Mavi yok, dur dur. Bir tanesi geliyor.
Oğlum zümrüt önemli değil bu oyunda.
Kanka ben zümrüte bayılıyorum.
Bileceksin.
Sana ne?
Şu yandan yandan. Oh! Arkadan adam geldi sandım lan.
Zümrüt çıkınca haber verin. Ben çünkü zümrütle burada bir şeyler yapabiliyorum. Hadi bakayım.
Lan yeşil senin nikahını elleyeyim ya.
<clears throat> Ya birisine belli bir target atalım.
Tamam, ortadan.
Anladınız mı?
Tamam.
Ben yeşile target atacağım.
Tamam yeşile. Acaba maviye mi gitsek ya?
O zaman yeşile ben gidiyorum.
Tamam.
Yeşili kıralım, yeşili aradan çıkaralım.
Bileceksin sen maviye git.
Bir tane zümrüt var mı aranızda?
Yok.
Yok, tamam.
Ben yeşilin birisini düşürdüm.
Tamam.
Ben de geliyorum arkadan. Maviye dikkat Bileceksin, eğer gelirse haber verirsin.
Tamam.
Aa bu şey, elmasa gidiyor bir tanesi zaten.
Düştüm ben. Çapraz vurdu.
Ana.
Alçaklığı kullanamadım.
Of.
Şimdi şöyle şöyle. Ortadan bana bir tane zümrüt getirin, tamam mı? Gideyim şeyi kırayım, mavi.
Nasıl oluyor öyle lan?
Siz de yeşili kırarsınız zaten.
Tamam.
Oğlum niye haber vermedin lan?
Bileceksin senin ben. Lan! Lan!
Ne oldu?
Adam gelmiş.
Nasıl lan adam gelmiş? Ben niye görmedim?
Oh adam bana zümrüt de getirmiş.
Tamam kanka, bir tane zümrüt versene.
Ya.
Kanka vallahi çok önemli.
Al hadi al.
Eyvallah.
Lan hepsini atmışım.
Tamam, bir tanesini at. Heh.
Lan görmezlik alacaktım ya.
Koruma basmış.
Kim?
Sorma bassalar ne yazar be?
Size şunu söyleyeyim. Yeşil blok makrosu.
Hı.
Size bu kadar diyorum.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Üstüne blok. <laughs> Oh, gelmiş lan. Lan. Allah sizi ne yapsın? Kırıldık.
Nah kırılırız. Oha!
Öldüm.
Allah belamı, Allah ya, Allah için yardım edin.
Locan ne yapıyorsun? Kaçma kaçma.
İki tane iksirim var gerizek.
Bet önemli mi senden?
4 zümrütlük 4 zümrütlük iksirim var.
Yani.
Ben ne yapabilirim?
Senin ben iki zümrütlü bet mi önemli?
Hiç sıkıntı yok.
Zümrüt mü önemli, bet mi önemli?
Ölmeyin, ölmeyin, biz bu oyunu alırız. Ciddiyim, alırız.
Set olmamız lazım.
Ben setim size altın atayım mı? Alın, alın. Kime ihtiyaç var? Al kanka.
Tamam bekleyin, ben bir kasılayım.
Şu yeşil falan gelmesin de yine.
Adamların koruması var.
Kimlerin?
Bana bir tane altın lazım.
Bir tane altın olsun kanka. Bir dakika. Şöyle yapacağım ben.
Tamam.
Kimi kırayım? Yeşili mi? Yoksa mavi mi?
Yeşilden
Birisi mi geldi lan?
bir şey var bende.
Ahmet'miş.
Yükselemiyorum.
Tamam ya, bu oyun bizde bizde. Hadi. Siz burada yeşilleri oyalayın. Bende iksirler var. Ben gidip kırarım. Adalarında yoklar mı lan? Tamam, bende balta falan her şey var. Aa.
Al.
Kanka ölme. Ölme. Kanka ne olur ölme.
Gel seri gel.
Geliyorum. Helal lan sana.
Ben de geliyorum.
Helal.
Alırız biz bunları.
Helal. Dal.
Öldüm. Koru beni.
Hemen.
Aa, ben öldüm, ben öldüm.
Adamın laga bak. Dur dur dur. Bana sal, bana sal bu herifi.
Öleceğim.
Lan bana fokuslandı bu herif.
Helal lan size. O değil de iksirler boşa gitti ya.
Bekle.
Ahmet gelmiyor mu?
Ha dur geliyorum.
İksirler boşa gitti ya.
Hemen şuradan bir demir kırayım.
Üf.
6 tane demirin 6 tane demir.
Bizim ortayı sömürmemiz lazım ya.
Ortaya gidip
Ama sürekli de
dur. Elmasa gitsin. Dikkat et. Ortada bekleyelim. Gel zümrüt abi.
ortada kasılan bir tane mavi vardı kanka, onu öldürmemiz lazım. Zümrütleri alıp kaçtı. Ortada bekleyeceğiz ya.
Bombam vardı. Çok sığ bölgeye gitti. Görünmeyen bölge.
Sarılar da kendi halinde ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Obsidyen olabilirler bunlar. Sarıya bakalım.
Acaba
Sarılar güçleniyor.
sarıları mı kessek ya?
Peki aklımda bir soru var.
Hı.
Bu sarılar neden yeşile, ay mavilere saldırmıyor?
Aynen. Bir dakika dur, kim gidiyor? Kanka gitme gitme.
Lan opsi olabilme ihtimalleri var mı bunların?
Emir. Var. Emir gitme, sarı gidiyor, sarı gidiyor.
Var.
Emir gitme. Emir riske atma kanka. Gel gel.
Kan sarı indi onların masasına.
Tamam.
Uç lan şuradan.
Emir kanka hiç riske atmasan mı acaba?
Merak etme kanka.
<laughs> Çocuğun ölüşünü izlemek istemiyorum ya. Yukarı full bas. Blok koy. Hiç önemli değil. Kanka. Gözlerimin önünden kayıyor gidiyor çocuk.
<laughs>
Ahmet. Ahmet.
Hı.
Biz bu oyunu alırız kanka.
Keşke saldırsaydım, en azından kill alırdım.
Siz ne yapıyordunuz?
Opsiler lan. Bunlar.
Bende kazma var bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika bakıyorum, opsiler mi?
Ay kazma, elmas kazma var bende.
Kanka bir şey diyeceğim.
Obsidyenler mi?
Kanka.
Obsidyen değiller.
Adanın, hayır, adanın ucuna bak.
Kimler?
Ahmet bir tane zümrüt alsana o. O zümrüt alsana.
Ha, bana lazım oğlum, sen kullandın da. Bende elmas kazma var.
Bir dakika. Tam karşımda bir tane obsidiyen görüyorum. Emir.
Hayır, orası tuzak.
Tuzak mı? Ha tamam. Ahmet bana at.
Oraya düştüm de.
Orası
Ahmet bana at.
<clears throat> Ben oraya düştüm.
mavi değil mi? Aynen mavi.
Ahmet o zümrüt at.
Bana zıplatma çubuğuyla vurdular, kurtuldum oradan.
Ahmet bana o zümrüt at.
Sonra saldırdım.
Ne olur. At bir.
Bak ne yapın biliyor musun?
Oğlum
At ortadaki iki,
Invisi için gidin.
saniye çıksan.
Zaten büyü.
ortadaki iki zümrüt senin olsun. At bana bir onu.
Hı.
Tamam. Bu oyunu alırız ya, hadi hadi.
Keşke ölmeseydim ya.
Neyse alayım şunu. Şunları fulllemek istiyorum hemen hızlıca kırmak için.
Yükselirken yükselecek mi?
Neyse sıkıntı yok ya. Şöyle tamam.
Adam bütün yolları patlatıyor.
Kim?
Bak.
Şimdi 4 tane elmasım var, ne yapabilirim? Üreticiyi geliştireyim diyeceğim de ne olacak ki?
Şimdi bir dakika sen. Aha.
Oy.
Sarı kırıldı. Hemen bu vakit maviye
Aynen, mavi rushlamamız lazım. Elmastan yolu var mı? Yok.
Ben rushlıyorum biraz.
bak sakın ana yoldan gitmeyin.
Keşke süt alsaydım ben.
Sakın ana yoldan gitmeyin. Size tuzağa düşürmeye çalışıyorum.
Oğlum onlar kim lan?
Hayır, görünmezlikle gitmeyek mi?
Hayır, görünmezlikle gidin de orada bak bir tuzak var. Tamam.
Ya oğlum tamam sen.
Oraya sakın düşmeyin.
Ben
Kafanızı obsidyenle kapayacaklar.
Ben gidiyorum.
Ahmet dur, Ahmet, Ahmet dur, Ahmet dur.
Ha.
Ahmet dur.
Bekle. Bir tık yüksel. Vur ona.
Gerek yok bence.
Git ilerle. Alttan ilerle. Seri ol. Alttan ilerle, kır. Görmüyor seni. Kır. Kır. Kır hemen.
Allah belanı versin. Helal lan. Öldün mü? Ahmet'im. Helal lan sana.
Çabuk gel.
Diğer mavi diyeye kaçtı.
Alırız ya.
Sarı basaya gitti.
Nerede şu?
<clears throat> Sarı basaya 10 can. Ne sharpness'ları ne de keskinlik sharpness ne de korumaları var.
Oğlum bu nasıl yol ya?
Zıplatma çubuğu var.
Oğlum.
Zıplatma çubuğu.
İsterse o dünyayı alsın.
Alev topum var. Alev topu yok değil mi bunda?
Yok yok. <clears throat> Bilmiyorum tam olarak da. Sadece zıplatma çubuğu ve yayı var diye düşünüyorum. Kaçıyor.
Nasıl düşmez lan?
Oha.
<laughs>
Oha, anasının nikahıymış. Şimdi <laughs> What the fuck?
Kaçtı. Sıfır can.
Oh.
Öldü.
<laughs>
Güzel. Dur, benim dediğim neydi?
Güzel.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ha, kasaba herhalde benim.
Bunun gibi daha fazla videolar istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.